Mutluluklar sizinle olsun kardeşler. Hemen testi oyuna geçiyormuşuz galiba. Geldi mi testimiz? İnsanlar tespih sigara mı?
Sigara.
İnsanlar tespih sigara verin bakayım.
İçme.
Bacak çalsın. Hadi gari.
Sigara içme la.
Ha, tamam.
Sigarayı sonra iç.
Hazır mıyız? Haydi bakalım.
Aşkın ateşine dağlar dayanmaz. Aşkı bilmeyenler gönülden yanmaz. Aşk bir hastalıktır, tabip anlamaz. Aşk yardan başka, yardan başka, bana senden başka çare bulunmaz. Seni anan benim için doğurmuş.
Hop, maşallah.
Benim için yoğurmuş. Canım seni anan benim için doğurmuş. Canım hamurunu benim için yoğurmuş. Aşkın ateşine dağlar dayanmaz. Aşkı bilmeyenler gönülden yanmaz. Aşk bir hastalıktır tabi anlamaz. Aşk hayattan başka, yardan başka, bana senden başka çare bulunmaz. Yardan başka, senden başka, bana senden başka çare bulunmaz. Seni anan benim için doğurmuş canım, hamurunu benim için yoğurmuş. Canım seni anan benim için doğurmuş canım, hamurunu benim için yoğurmuş. Seni anan benim için doğurmuş canım, hamurunu benim için yoğurmuş. Canım seni anan benim için doğurmuş. Canım hamurunu benim için yoğurmuş.
Geçen ömür geçip gitti, ne çıkar? Aşk olmazsa insan hayattan bıkar. Aşk insanı can evinden yakalar. Aşka yardan başka, yardan başka, bana senden başka çare bulunmaz. Yardan başka, senden başka, bana senden başka çare bulunmaz. Seni anan benim için doğurmuş canım, hamurunu benim için yoğurmuş canım. Seni anan benim için doğurmuş canım, hamurunu benim için yoğurmuş. Seni anan benim için doğurmuş canım, hamurunu benim için yoğurmuş canım. Seni anan benim için doğurmuş canım, hamurunu benim için yoğurmuş.
Hadi bakalım Yadaş.
Seni anan benim için doğurmuş canım.
Kazanları kırması adına testimizi kırdık. Teşekkür ediyoruz. Gelsin gözlükler bakalım. Hadi bakalım.